Vallahi beni uyutmayan bir tek memleket meselesi var. Bir de geçim zorluğu. İkisi de zaten birbiriyle alakalı.
Çok zevkli rüya gördüm mü çok zevkli uyurum. Ama çok kötü ufak bir rüya gördüğümde, ufacık bir rüyada bile kötü olduğumu sabaha kadar uyuyamam. Kalkarım boyuna yarım saatte bir tuvalete ve su içerim. Tuvalete gider su içerim.
Deprem. Evimin e, sağlam olması konusunda şüphelerim var. Bu konuda da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Vallahi geceleri uyutmayan şey anneye babaya olan özlem. Kaybettiğim için o bazen böyle aklıma geldiği zaman uyutmuyor beni.
Bunlar sıkıntı yaratıyor ama genel olarak zaten mutsuzum. Çok mutsuzum.
Hep böyle düşünüyorum mesela, diyorum ki bunu böyle yapamazsam ne olur? İşte geçim sıkıntısına düşersem ne olur falan filan. Sürekli bunlar için düşünerek bazı geceler üçe kadar uyuyamadığım geceler oluyor yani.
Sivrisinek. <laughs> Bu kadar.
Pahalılık, gençlerin böyle boş gezmesi, iş bulmaması. Üzülüyorum böyle şeylere.
Takıntılar diyebilirim. Eğer aklımızda bir şey varsa genellikle uyumakta zorlanırız.
Yaşlılar bir emekli, haram yemeyen memur, bir emekli maaşıyla bir evi varsa yaşıyor. Evi yoksa öl, git öl.
O. O yani o. Ama bize o uyutuyor. <laughs> Bizim için o.
En çok ülkedeki siyaset. Siyaseten yapılan e, hatalar.
Telefon yani Instagram.
Şey soğuk geceleri. Soğuktan evet, soğuk unutmam ya.
Ekonomi çökmesi, stres.
Yeni sevgilinden ayrıldıysan tabii ki de gece uyutma sıkıntı oluyor.
Çocuklar. Çocuklar kesinlikle uyutmaz.
Ertesi gün heyecanlı bir günse ya da ne düşüneceğini bilmiyorsa insan uyuyamaz yani. Dönüp durmaktan uyuyamaz.
Gelecek çocuklar için, kendimiz için. Yaşam.
I don't sleep very well at night <laughs> because my daddy died three years ago. So no, no worries, this is life. He was very old. And I wake up in nights because I think about him. I'm looking for him in the in home. That's why I wake up every night.
I'm sorry. Thank
Don't be don't be sorry. This is life, you know. We grow up, we live, and we die. This is our destiny. This is our destiny. Thank you very much.
Thank you very much.
You are very kind. Thank, you very, much.
Thank you very much.